Merhaba değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sesimin ulaştığı herkese selam olsun. Bugün bize kabak yapacağım, yoğurtlu kabak. Evet arkadaşlar, yoğurtlu kabağımız için 4 tane küçük boy kabak. Şöyle şu şekil yıkamıştım. Altını üstünü temizliyoruz. Evet, yuvarlak bir şekilde kabaklarımızı doğruyoruz. Kabaklarımız küçük olursa daha güzel oluyor. Yoğurtlu kabaklar. Yoğurtlu kabak yapacaksanız küçük kabaklardan seçerseniz daha güzel olur. Tavamızı aldık ocağımıza, yağımızı bıraktık. Şöyle şu şekil yağımızın kızmasını bekledik. Kabaklarımızın yarısını aldık tavamıza. Kızarmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Beni takip eden, abone olan, yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, kabaklarımız kızardı. Servis tabağımıza alıyoruz. Kalan kabaklarımızı da tabağımıza alıyoruz. Bu şekil kabaklar güzel oluyor arkadaşlar. Ben seviyorum yoğurtlu yemekler seviyorsanız bu şekilde kabak yapabilirsiniz. Kabaklarımızı kızarttık. Yoğurdumuzu kabımızın içine alıyoruz.
Şöyle birkaç diş sarımsağımızı eziyoruz. Evet, sarımsağımızı ezdik. Yoğurdumuzla iyicene karıştıracağız. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde karıştırıyoruz sarımsakla.
Tuz da katmayı unutmayın.
Şöyle bir tatlı kaşığı da tuz ilave ettim. İyicene karıştırıp özleştiriyoruz. Kızartmış olduğumuz kabaklarımızın üzerine yoğurdumuzu her tarafına gelecek şekilde böyle yoğurdumuzu kabaklarımızın üzerine alıyoruz. Her tarafına gezdiriyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tutam nane. Yoğurtla biliyorsunuz nane güzel oluyor. Üzerine serptim. Ve bir tutam da pul biber serptim. Ben böyle bir kaşık şey de bıraktım, zeytinyağı. Dilerseniz siz de zeytinyağı üzerine gezdirebilirsiniz. Evet. Çok güzel, çok lezzetli oluyor bu şekilde. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz işte çok güzel oldu. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun.